Öncelikle şunu belirtmeliyim ki sadece bu videoyu izleyerek bu ilacı almayın. Mutlaka öncelikle doktorunuza danışın. O burnu bir türlü rahat bırakmayan, gözleri anında pembeleştiren o davetsiz misafir, yani alerji, yine kapıyı çaldığında ne yapıyoruz? İşte bugün o anlarda birçok ailenin ecza dolabında yerini alan Aerius sıfır virgül beş miligram bölü mililitre şurubu konuşacağız. İçindeki kahraman desloratadin. Kendisi yeni nesil bir antihistaminik, yani vücudun alerji anında çıkardığı o yaygarayı, o kaşıntı ve akıntı krizini başlatan histamin molekülünün etkisini bloke ediyor. Saman nezlesi, polen alerjisi gibi mevsimsel dertlerden tutun da o minicik bir böceğin ısırığına, kurdeşen döktüren cilt tepkilerine ve hatta bazı gıda alerjilerine kadar geniş bir alanda rahatlama sağlıyor. Peki en merak edilen soru, uyku yapar mı? Güzel haber şu ki, Desloratadin eski tip alerji ilaçları gibi insanı yatağa düşürmüyor. Uyku yapmaz diye bilinse de minik bir parantez açalım, her bünye farklıdır ve bazı kişilerde hafif bir sersemlik hali yaratabilir. Aklınızda bulunsun. Gelelim kimlerin kullanabileceğine. Genellikle iki yaş üstü çocuklar ve yetişkinler için uygun. Hatta doktor kontrolünde altı aydan büyük bebeklerde bile kullanılabiliyor. Ama böbrek veya karaciğer yetmezliği, epilepsi gibi durumlarınız varsa veya daha önce loratadin ya da desloratadine karşı bir reaksiyon gösterdiyseniz mutlaka doktorunuza danışmanız şart. Dozajı ise çok net. altı ila on bir aylık bebekler için günde bir kere iki mililitre, bir ila beş yaş arası çocuklar için günde bir kere iki buçuk mililitre, altı ila on bir yaş arası için günde bir kere beş mililitre, on iki yaş ve üzeri içinse günde bir kere on mililitre. İlacı aç veya tok karnına verebilirsiniz. Her gün aynı saatte almak ise etkisini artırır. Bir dozu unuttunuz diyelim, sonraki doza çok vakit varsa hatırlayınca hemen verin. Ama vakit yakınsa o dozu atlayın. Sakın çift doz vermeyin. Yanlışlıkla fazla verirseniz de korkmayın. Genelde güvenlidir ama baş ağrısı, uykululuk gibi yan etkileri artırabilir. Baş ağrısı, ağız kuruluğu, yorgunluk gibi yan etkiler görülebilir. Ama eğer nefes almada zorluk, yüzde, dilde, boğazda şişme gibi durumlar olursa bu ciddi bir alerjik reaksiyon olabilir ve bir saniye bile düşünmeden acil servise gitmek gerekir. Unutmayın, bu şurup alerjinin yarattığı o tatsız semptomları kontrol altına alarak hayat kalitenizi geri vermeyi amaçlayan modern bir yardımcıdır.